Herkese merhabalar. on dört Ocak iki bin yirmi beşte Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Ve yükselen burcu da terazi olan bir dolunay. üç ve dokuz akslarında gerçekleşiyor. Dolayısıyla iletişimle ilgili olan konular, seyahatler, ticari konular, anlaşma ve sözleşmeler, adli konuların daha ön planda olacağı, yüksek öğrenimle ilgili olan konuların da ön plana çıkacağı bir e, dolunay yaşayacağımızı söyleyebilirim. E, bu dolunayda önemli yıldızlar e, kendisini gösteriyor. Kapulus var, güç ve cesaret ve Mars doğasında. Polus aniden enerjinin boşalmasıyla ilgili, e, küçücük bir olayın büyük olaylara etki etmesiyle alakalı. Pallas devrede zeka, strateji, adaletle ilgili olan, akıl yoluyla sorunu çözmeyle ilgili olan konuları getiriyor. E, ve Dolunay Pollux'la e, bir kavuşum halinde bu nefretvari ve öfke içerikli duyguları dile getiriyor. E, bu tarz duygularda bu ay olunmaması gerektiğini, e, tabii ki belki affedemeyeceğiniz durumlar var ama öfke enerjisini yoğunlaştırmamanız gerektiğini söylemek istiyorum. Çünkü bu dolunayın hem sürprizleri var, hem negatif durumları var, hem de ağır negatif karmik durumları var. Size çok zarar verebilir. Bu sebepten öfkenizi başka yere, yere yönlendirin. Yani o konuyu düşünmemeye çalışın. E, nefreti e, büyütmemeye çalışın. Daha sakin, daha hoşgörülü, daha şefkat dolu olmaya çalışın. Çünkü bu, bu dolunayın en büyük sınavı da bu alandan gelecek gözüküyor. Dolunay Uranüs'le, Juno'yla ve Kapulus'la uyumlu açılar yapıyor. Bu demektir ki e, cesaretle ilerleyen, akılla ilerleyen kişilerde beklenilmedik sürpriz güzel gelişmeler gerçekleşecek. Ama aynı zamanda Dolunay Lilith ve şans noktasıyla sert açılar yapıyor. Aynı zamanda Spica ile de e, sert açılar yapmakta. Dolayısıyla bu da karanlık enerjilerle hareket edenlerin şanssız deneyimlere maruz kalacağını bir kere daha gösteriyor. Ve bu arada tabii ki e, yine bazı negatif ritüellerin de yapılabileceği bir dönemi de bize gösteriyor. E, Venüs, Merkür, e, Pollux'la uyumlu, e, özellikle Merkür Pollux'la e, kavuşum halinde bu ani gelen güzel orijinal fikirleri e, bizim aklımıza getirebilir, daha çok sanata yönlendirebilir veya projeleri üretmemizi sağlayabilir. Bu anlamda e, güzel etkileri var ve daha çok işte sanatı ilgilendiren, tasarımı ilgilendiren konularda güzel etkiler oluşabilir. Ancak Venüs Jüpiter'le, Aldebaran ve Antares'le sert etkileşimler halinde. Dolayısıyla e, olayları büyütme eğilimini gösteriyor ve maddiyatla ilgili bazı pürüzleri, ekonomik sorunları gösteriyor ve ilişkilerle ilgili de bazı problemleri bize gösteriyor. Üstelik Uranüs de Juno'ya karşı, Juno evliliği temsil eder. Ani e, evliliklerde veya partnerli ilişkilerde kopuşları da bize gösteriyor. O yüzden dikkatli olunması gerekiyor. Özellikle yengeç e, dolunayında olduğu için kaprisler, işte alınma, kır-, e, zanda bulunma, zanda bulunduğu konuya inanma, kıskançlık gibi duygular daha artabilir ilişkilerde ve e, bu da e, bozucu etken oluşturabilir. Retro e, halinde olan Mars ki yirmi beşine kadar retro konumunda sürdürecek Yengeç burcunda e, Neptün'le üçgen açı yapıyor. Ay düğümleriyle, Algol'le ve Kapulus'la uyumlu etkiler yapıyor. Ama buradaki durumu maalesef negatif bir etki. Yani uyumlu açı ama negatife hizmet eden bir uyumlu açı. Su, sıvı ve gazlardan gelebilecek riskler, deniz kazaları, özellikle deniz kazalarını bir de e, Sabian sembolünde görüyoruz. E, denizle ilgili kazalar e, söz konusu olabilir. E, dikkat etmekte fayda olacak e, ve kimyasallardan gelebilecek, aynı zamanda virüsün yayılması ile ilgili durumları bize gösteriyor olabilir. Jüpiter Aldebaran'la kavuşum halinde Mikail'i temsil eder, doğunun gözcüsüdür. Eğer enerjiler pozitif yönde, iyimser yönde kullanılırsa büyük bir başarı ve yeniden inşa sağlar. Bu tarafa e, evriltmek lazım enerjileri. Satürn Pallas'la ve Sirius'la e, güzel bir etki halinde, e, zekasını kullanan, akılla çözüme ilerleyen kişiler ve ilahi bağlantısını sağlam tutan kişiler ilahi destek alacaklar ve özellikle resmi işlerinde büyük başarılara e, kavuşabilecekler, sonuca ve hedefe ulaşabilecekler. Aileyle ilgili problemleri varsa, özellikle anne baba ile ilgili problemler varsa bunlar ilahi bir şekilde düzelebilecek gözüküyor. Ee, bunun yanı sıra e, Şiron Pallas'la kare açı yapıyor. Dolayısıyla burada e, geçmiş olaylara takılı kalıp acılarda yaşayan kişilerin aklını kullanamayacağı ve yine negatif alana düşebileceğini bize gösteriyor. Ee, ve bununla beraber Neptün'ün tabii ki Algol'le olan sekstil açısı iki, burada Neptün'ü bize kötücül olarak kandırma, aldatılma, siber saldırılar, e, sıvılarla gelen e, hasarlar, gazlardan gelen zehirlenmeler ve ani ölümleri bizlere gösteriyor. Olumlu ve olumsuz özellikleri var demiştim ama mucizeleri var. Uranüs'ün güzel etkilerini de görüyoruz bu dolunayda. Eğer etik davranırsak, öfke enerjisini içimizde barındırmazsak, var olan affedemesek bile o enerjiyi olumlu tarafta başka konulara yönlendirirsek işte o zaman gerçekten güzel ve mucizevi etkilerle karşılaşabileceğimizi düşünüyorum. Bu arada çok önemli bir çalışmayı duyurmak istiyorum. Bu gerçekten çok ender görünen bir durum. Düşünün ki dünyamızın etrafındaki planetlerin arka arkaya hepsinin kendi dairelerinde ayrı ayrı yerlerde olması genel olarak öngörülür bir durumken hepsi bir ip gibi dizilecek. altı tane planet arka arkaya diziliyor. yirmi biri ile yirmi yedisi arasında, özellikle yirmi beşinde pik yapacak bu durum. Bu gezegen dizilimini yaşayacağız ve bu arada muhteşem bir portal açılıyor. Harikulade mucize kapıları açılıyor. Venüs, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün bir dizilim halinde oluyor. Mucizevi bir durum, harikulade bir durum. Gerçekten hayatımızda ender yaşayacağımız bir durum. Bu çalışmayı mutlaka yapın. Çünkü öyle bir düşünün ki ayın gelgiti nasıl etkiliyor dünya üzerinde. Bunlar arka arkaya gelecekler. Öyle büyük bir manyetik alan açılacak, öyle güçlü bir portal açılacak ki bu alandan Yaradan'a daha e, çok dua ederek, e, bu kadar güçlü enerjinin altında dualarımızı Rabbimize yönlendirerek gerçekten mucizeleri yakalayabiliriz. Mucize portalı çalışmama katılmak isteyenler telefon numarasından bağlantıya geçebilirler. Evet, şimdi geçiyoruz. Bakalım Yengeç Burcu Dolunay'ının burçlara etkileri nelermiş? Koç yükselen Koç ve Ay burcu Koçlar dördüncü evinizde yaşıyorsunuz Dolunay'ı ve yedinci evde etkileniyor. Dolayısıyla bazılarınız evlilik kararı verebilirsiniz. Var olan bir ilişkiyi evliliğe taşıyabilirsiniz. Evliliğinizde pürüzler varsa bunu düzeltme yoluna gidebilirsiniz. Ama enerjiyi iyi kullanmazsanız sizin planetinizin de Yengeç burcunda retro konumda olduğunu hatırlarsak e, alınganlık gösterirsiniz. E, kendinizi e, karşı taraf değer verse bile sanki değersizmiş gibi hissedebilirsiniz. E, öfke enerjisini büyütebilirsiniz bu dönemde. Bu konuda dikkat edin. Eğer bu tarafa verirseniz enerjiyi, işte o zaman aile birliği ile ilgili bazı çatırdamalar söz konusu olabilir veya iş yerinizle ilgili pürüzler oluşabilir. Ee, ev kontratları, taşınmalar, e, yer, şehir değiştirmelerle ilgili konular gündeme gelecek. Dediğim gibi kimileri mal mülk sahibi olabilir, evlenebilir, evliliğini düzeltebilir, güzel iş anlaşmaları, kontratlar yapabilir ama kimileri de evlilikle ilgili problemler, iş yeriyle ilgili pürüzler yaşayabilir. Hatta taşınmak zorunda kalacağı durumlarla da karşılaşabilir. Bu tamamen sizin enerjiyi yönlendiriş şeklinize göre bir yol bulacaktır. Bütün planetler bize bunu gösteriyor.
Doğru adımlar atıyorum, doğru kararlar veriyorum, sevgi enerjisiyle yaşıyorum ve herkese merhamet ve sevgi besliyorum tarzında bir olumlama yapabilir. Ya Hadi Ya Vedud Esma terkibini dört yüz kere zikredebilirsiniz sevgili Koç, yükselen Koç ve Ay burcu Koçlar. Sevgili Boğa, yükselen Boğa ve Ay burcu Boğalar, Yengeç burcu dolunayını üçüncü evinizde yaşıyorsunuz. Kardeşleriniz, komşularınız, yakın arkadaşlarınız, elektronik cihazlar, haberleşmeler, anlaşma ve sözleşmeler, projeler, projeleri ve çalıştırdığınız kişiler, sizin aslarınızla ilgili olan konular gündemde. Eğer enerjileri güzel kullanırsanız, çünkü sizin planetiniz de Venüs ve Venüs'ün yapmış olduğu bazı kare açılar var. Dolayısıyla öfkeli davranırsanız, sabit fikirli olursanız, değişime direnç gösterirseniz ve size söylenen bazı sözlere inanırsanız, çünkü bazı dedikodular olabilir, yalan sözler olabilir, belki gerçekliği olmadığını da düşünerek hareket etmeniz gerekebilir size söylenenlerin. İyice araştırmalısınız. Sabit olmaktan, körü körüne bir şeye inanmaktan uzak durmanız gerekli olan bir dolunay olacak bu. Hem kardeş ilişkileri hem çevre ilişkilerinde enerjiyi olumlu kullanırsanız güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda e, sağlığınızla ilgili durumlarda olumlu ve güzel etkileşimlerle karşılaşabilirsiniz. Çalıştırdığınız kişiler, çalışma arkadaşlarınızla, projelerle ilgili güzel gelişmeler yaşanabilir. Ama enerji olumlu alanda kullanmazsanız, kendi planetiniz Venüs'ün karelerine uyarsanız, o zaman yakın sosyal çevre ilişkilerinde, kardeş komşu ilişkilerinde pürüzler yaşayabilirsiniz. Tansiyonla ilgili veya boğaz bölgesiyle ilgili olan rahatsızlıklar gündeminize gelebilir. Çalıştırdığınız kişiler veya projelerinizle ilgili krizler oluşabilir. Bu tamamen sizin elinizde. Bu nedenle enerjiyi olumluya doğru yönlendirmenizi sizlere öneriyorum. Her daim e, güçlü ve kudretliyim, yaşam enerjisiyle doluyum ve başkalarına da güzel enerjiler aktarıyorum. E, her durumda da sapasağlam duruyorum tarzımda bir olumlama yapabilir. Ya Hay Ya Kayyum Esma terkibini sekiz yüz yetmiş kere zikredebilirsiniz sevgili Boğa, yükselen Boğa ve Ay burcu Boğalar. Evet sevgili ikizler, yükselen ikizler ve Ay burcu ikizler, on dört Ocak dolunayında ikinci evinizde, para evinizde yaşıyorsunuz. Kazanç kapılarınızla ilgili olan durumlarda yaşıyorsunuz. Aynı zamanda yatırımlarınız, aşk ilişkileriniz, çocuklarınız, ilgileniyorsanız sanat ve sporla ilgili olan konularda olumlu anlamda bakarsak belki yeni işiniz yoksa işe girebilirsiniz. Kazanç kapınızı büyütebilirsiniz. Yatırımlarınızdan güzel kazançlar sağlayabilir veya bereketli olacak bir yatırım yapabilirsiniz. Çocuklarınız ve aşk ilişkilerinizle ilgili olumlu gelişmeler söz konusu olabilir.
E, e, ama eğer enerjileri olumsuz kullanırsanız yatırımlardan zarar görmek, parayla ilgili kazanç kapınızla ilgili bazı pürüzler yaşamak, çocuklarınız ve aşk ilişkilerinizde parayla ilgili tartışmaların olması gibi konular gündeme gelebilir ve sporla ilgili yaralanmalar e, gündeminize gelebilir. O yüzden enerjiyi güzel kullanmalı, kendinizi bolluğa, berekete, sanata doğru yönlendirmelisiniz diyorum. E, her daim aşk ve sevgiyle yaşıyorum. E, maddi ve manevi bolluk ve bereket içerisindeyim tarzında ve ilahi yardım alıyorum tarzında bir olumlama yapabilir. Ya Vedud esmasını iki bin kere zikredebilirsiniz sevgili ikizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler. Evet sevgili yengeç, yükselen yengeç ve ay burcu yengeçler, sizde gerçekleşen bir dolunay ve Mars Retrosu'nu da siz ağırlıyorsunuz. Dolayısıyla içsel öfkeler yaşamak, kırgınlıklar, eski acılara yönelmek gibi bir eğiliminiz olabilir. Gözünüzü seveyim, bunu yapmayın. Özellikle aile ilişkileriniz, anne baba ilişkileriniz, kendi kurduğunuz yuvanız ve iş yerinizdeki iletişimlere dikkat edin. Eğer enerjiyi olumlu ve pozitif olarak kullanırsanız, e, sevgi ve şefkatle davranırsanız, geçmişi geçmişte bırakırsanız o zaman e, maddi ve manevi bir yükselişe ve mertebe almaya doğru ilerleyeceksiniz. E, kimileriniz belki ev alacak, kimileriniz belki evlenecek, belki iş kuracaksınız. E, belki hayatınızı daha iyi yönetebileceğiniz bir farkındalığa ulaşacaksınız. Bu tamamen sizin elinizde ama bunun aksini yaparsanız evle, yuvayla ilgili, iş yeriyle ilgili e, bazı pürüzler ve krizler yaşayabilirsiniz. O yüzden iyi yönetmeye bakmamız lazım. Kendim ve hayatımı muhteşem bir şekilde yönetiyorum. Duygularımı olumlu bir şekilde olmasını istediklerime yönlendiriyor ve bunu inşa ediyorum tarzında bir olumlama yapabilir. Ya Malikel Mülk esmasını iki yüz on iki kere zikredebilirsiniz sevgili yengeç, yükselen yengeç ve ay burcu yengeçler. Sevgili aslan, yükselen aslan ve ay burcu aslanlar, bu dolunayı on ikinci evinizde yaşıyorsunuz. Bu size mecburi bir şeylere karar verdirtmekle ilgili olan bir dolunay olabilir. Bir, bunun yanı sıra tabii ki bir projeyi tamamlamak, bir anlaşma ve sözleşmeyi artık nihai sonucuna erdirmek anlamında da olumlu bir durum söz konusu olabilir. Fakat dedikoduların çok fazla olacağı bir e, süreç içerisindesiniz. Arkanızdan konuşmalar olabilir. Siz bunları duyabilirsiniz, ortaya çıkabilir. Siz yaptıysanız sizin yaptıklarınız, söyledikleriniz de gün yüzüne çıkabilir. Bu yüzden çok e, özenli ve dikkatli olun. Duyduğunuz bir şeyler olursa da çok üzerine gitmeyin bu dolunay esnasında. Zaten çok karmik bir dolunay. Herkes yapmış olduğu eylemlerin sonucuyla zaten karşılaşacak, merak da etmeyin. Bilinçaltınız e, çok hareketli olacak. Aslında bir şeyleri inşa etmek adına çok büyük bir güç veriliyor size. Özellikle sizin bu dönemde yazıda sihiriniz var. Olmasını istediğiniz her şeyi yazmanızı öneriyorum. Defalarca yazın, oldu diliyle ve olumlu dil kalıplarıyla yazın.
Bu dolunay sizin geçmişteki bazı pürüzlerinizden arınmanızı da sağlayabilir. Ee, belki ticari bir sorun, belki bir anlaşma ile ilgili pürüz, belki kardeş komşu ilişkilerinizde oluşan kırgınlıklardan da arınmanızı sağlayabilir. Aslında bir arınma dolunayı ama aynı zamanda pek çok şeyi ortaya çıkartma dolunayı. Gizli kapaklı olan pek çok şey gündeminize gelecek olabilir. Tabi bu arada nefsinizi ve kendinizi, bilinçaltınızı çok temiz tutmakta fayda olacaktır. Tertemiz bir bilinçaltıyla muhteşem bir yaşam sürüyorum tarzında bir olumlama yapabilirsiniz. Ya Kuddüs, Ya Settar esma terkibinde yüz bir kere yapabilirsiniz, bin bir kere zikredebilirsiniz. Sevgili Aslan, yükselen Aslan ve Ay Burcu Aslanlar. Sevgili Başak, yükselen Başak ve Ay Burcu Başaklar, bu dolunayı on birinci evinizde yaşıyorsunuz. Arkadaşlık ilişkileriniz, projeler, ekip ve grup çalışmaları, organizasyonlarla ilgili bir tamamlanma, bir sonuç alma olabilir. Özellikle bu maddi konularla alakalı olabilir. Aynı zamanda mucizevi bir etki de söz konusu. Bu açığa çıkıyor. Eğer enerjileri iyi değerlendirirseniz, işiniz yoksa işe girebilirsiniz, kazancınız artabilir, konforunuz genişleyebilir, arzu ettiğiniz pek çok şey gerçekleşebilir. Ancak eğer enerjiyi iyi değerlendirmezseniz, geçmiş olaylara takılı kalırsanız, çok eleştirel, yargılayıcı davranırsanız o zaman arkadaş ilişkilerinde, ekip ve organizasyon çalışmaları içerisinde özellikle maddi konularınızı ilgilendiren alanlarda bazı pürüzler veya hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Bu sebepten dolayı bu alana çok özen gösterin ve hem sosyal çevre ilişkilerinize dikkat edin, hem parayla ilgili kimseyle bir münakaşaya, tartışmaya girmeyin, hem de kendinizi mucizelere açın. Eleştirel, yargısal olmayıp daha çok merhametli ve şefkatli yönünüzü ortaya koyun derim sizlere. Öngördüğüm, öngörmediğim mucizelerle karşılaşıyorum. Muhteşem güzellikler yaşıyorum. Şükürler olsun tarzında bir olumlama yapabilir. Ya Mubdi Ya Muid esma terkibini yüz seksen bir kere zikredebilirsiniz sevgili Başak, yükselen Başak ve Ay Burcu Başaklar. Sevgili Terazi, yükselen Terazi ve Ay Burcu Teraziler, iş ve kariyer alanınızla ilgili bir sonuç alma, bir tamamlanma, evlilikle de ilgili keza bir durum söz konusu ve bu dönemdeki gerçekleşecek tamamlanmalar, kararlar ve sonuçlar sizin geleceğinizi çok etkileyecek. O yüzden verdiğiniz her karara, e, ki karar vermek kolay olmaz teraziler için, ama her kararı önemseyin ve dikkatli adımlar atın. Aslında sizi yıldız gibi, bir güneş gibi parlatacak, daha ön plana çıkartacak, size şans ve bereket getirecek bir dolunayda yaşayabilirsiniz. Hem evlilik konusunda hem iş kariyer konusunda adınızın, sanınızın daha çok duyulacağı, takdir göreceğiniz bir dolunayda yaşayabilirsiniz. Ancak endişe ve korkulara ve fazlasıyla kapılan kararsızlıklara e, mahkum ederseniz kendinizi, işte o zaman iş ve kariyer alanlarında ve aynı zamanda evlilikle ilgili olan alanlarınızda, prestijinizi ilgilen alanlarda pürüzler yaşayabilirsiniz. O yüzden enerji bu tarafa vermemeli, güneş gibi parladığınızı hissederek hareket etmeli, şanslı olduğunuzu hissederek hareket etmelisiniz. O yüzden bir güneş gibi parlıyorum, çok şanslıyım, ee, çok güzel olaylar yaşıyorum, mucizeler yaşıyorum, her daim maddi ve manevi derecelerim yükseliyor tarzında bir olumlama yapabilirsiniz. Ya Rafiut Derecat esmasında üç yüz elli bir kere zikredebilirsiniz sevgili terazi, yükselen terazi ve ay burcu teraziler. Sevgili akrep, yükselen akrep ve ay burcu akrepler, bu dolunayı daha çok ticari konular, yüksek eğitimi ilgilendiren alanlar, yurt dışı bağlantılı işler, yargıyı ilgilendiren adli konular ile ilgili ve bilgelik isteyen, kendinizi geliştireceğiniz alanlarla ilgili yaşayacaksınız. Belki yüksek bir eğitiminizi tamamlayacaksınız. Belki ticari bir konuda karar vereceksiniz. Belki yurt dışına gideceksiniz veyahut da bir yargıyı ilgilendiren konularda bir sonuç alacaksınız hukuki bir alanda. Eğer enerjinizi güzel kullanırsanız bunlarla ilgili olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ancak eğer olumsuz enerji kullanırsanız, kıskançlık gibi duygular, işte hak, haddini bildirmek gibi duygular içerisinde bırakırsanız kendinizi, o zaman ticari konularda, eğitim konularında, adli ve hukuki konularda ve seyahatlerde bazı pürüzler ve krizler yaşayabilirsiniz. O yüzden dikkatli olmanız gerektiğini sizlere söyleyebilirim. Çok adil olmanız gerekli bir süreç ve e, adaleti savunmanız gerekli bir süreç. Bu illaki sizinle alakalı olmayabilir. Başka birinin hakkını da savunmayla ilgili bir gündem söz konusu olabilir. Bu konuda da bilgeliğinizi ortaya koyarak adaletli bir şekilde hareket etmelisiniz ki e, hem kendinize hem başkalarına e, hak ve adalet duygusunu geçirebilirsiniz. Ben hak ve adalet içerisinde yaşıyorum. Rabbimin hak ve adalet enerjisi bana akıyor ve daima güzellikleri yaşıyor ve daima yüceliyorum tarzında bir olumlama yapabilir. Ya hak ya adıl esma terkibini iki yüz on iki kere zikredebilirsiniz sevgili akrep, yükselen akrep ve ay burcu akrepler. Sevgili yay, yükselen yay ve ay burcu yaylar, bu dolunayı sekizinci evinizde yaşıyorsunuz. Gelir gider dengesini kurmak, ortaklı kazançlar, miras konuları, hukuki konular, cerrahi operasyonlarla ilgili alanlar, e, ortaklı kazançlar, arkadaşlarınız veya iş yerinizdeki kişilerle yapılan kazançlar, E, öngörülmeyen yerden kendi kazancınız dışında gelebilecek prim veya avans gibi e, gelirler gündeminiz içerisine giriş e, yapabilir. Enerjinizi yüksek tutarsanız öngördüğünüz, öngörmediğiniz yerlerden para girişi olabilir. Dostlarınız ve sevdiğiniz arkadaşlarınızla güzel vakitler geçirebilirsiniz. Çok arzu ettiğiniz mucizevi bir durum gerçekleşebilir. Ama enerjiyi kullanmazsanız bu sefer gider fazlalaşabilir. Hukuki konularla ilgili pürüzler, acil gereken veya artık yapmak durumunda kaldığınız cerrahi operasyonlar gündem içerisine giriş yapabilir. Bazı konularda da hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Bu yüzden maddiyat, parayı kullanmaya ve ilişkileri iyi yönetmeniz gerekli olan bir süreç içerisinde olduğunuzu sizlere söyleyebilirim. Her ne istiyorsanız Allah'ın Vehhab sıfatıyla, yani Rabbim bana bunu hibe et, hediye et diyerek istemenizi sizlere öneririm. Ee, öngördüğüm, öngörmediğim yerlerden para bana çoğalarak akıyor. Bolluk ve bereket içerisinde yaşıyorum. Allah'ın armağanlarını sevgiyle kucaklıyorum tarzında bir olumlama yapabilir. Ya Vehhabu Celle Celaluhu esmasını yüz doksan altı kere zikredebilirsiniz. Sevgili yay, yükselen yay ve ay burcu yaylar. Sevgili oğlak, yükselen oğlak ve ay burcu oğlaklar, evlilikle ilgili konular, işle, iş, iş ve kariyer hakkındaki alanlarınız, prestijinizi ilgilendiren alanlar, hukuki konular, her türlü anlaşma ve sözleşmeyle ilgili bir dolunay yaşıyorsunuz. E, yeni e, bazı anlaşmalar varsa süre gelen belki bunlar imzalanabilir. Evlilik kararı verebilirsiniz, iş kurma kararı verebilirsiniz, hukuki bir konuyla ilgilenebilirsiniz, bununla ilgili bir sonuç alabilirsiniz. Ama aynı zamanda enerjiyi iyi değerlendirmezseniz evlilik konularında, iş kariyer alanlarında, hukuki ve adli konularda bazı krizler yaşayabilirsiniz. Bu dönemde çok daha merhametli olmak gerekiyor. Had bildirme duygularından uzaklaşmak gerekiyor. Bu nedenle de çok daha e, duyguları yöneten, merhamet duygusuyla yaşayan, sevgi sözcükleri söyleyerek sevgisini de belli eden bir yapıda olmalısınız. Özellikle partnerlerinize karşı. Bu eşiniz olur, sevgiliniz olur, çok yakın arkadaşınız olur, ortağınız olur. Onlarla olan iletişimde çok daha böyle uyumlu ve jest dolu olmanızı sizlere öneriyorum. Tüm sevdiklerimle, yakınlarımla, e, hayatımdaki herkesle uyum ve ahenk içerisindeyim. Her daim yüceliyor ve yükseliyorum. Güzellikler yaşıyorum tarzında bir olumlama yapabilir. Ya Cami, Ya Vedud Esma terkibini beş yüz on dört kere zikredebilirsiniz sevgili Oğlak, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlaklar. Sevgili Kova, yükselen Kova ve Ay Burcu Kovalar, bu dolunayı sağlık evinizde yaşadığınız için sağlıkla ilgili geçmişten gelen bazı rahatsızlıklar gündeme gelebilir. O yüzden sağlığınıza biraz dikkat etmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Gerekli kontrolleriniz varsa kalp damarla ilgili olan alanlar, e, da söz konusu olabilir. Mide ve sindirim sistemini ilgilendiren alanlarda bazı pürüzler varsa bunları takip etmenizi öneriyorum. Çalıştırdığınız kişiler, çalışma arkadaşlarınızla olan iletişime de çok özen göstermeli. Rest çeken ve sert, e, dominant etki gösteren bir tavırda olmamak gerekiyor. E, bunun yanı sıra anne ve anne akrabalarıyla ilgili bir gündem de e, önünüze gelebilir ve onlarla ilgilenmeniz gerekli bir durum da söz konusu olabilir. Bu arada yurt dışı bağlantılı işler, ticari konular, uzun yol seyahatleri, adli konular ve aynı zamanda yüksek eğitimi ilgilendiren konular gündeme gelebilir. Belki bu alanlarda bir karar, bir sonuç alabilirsiniz veya bir karar verebilirsiniz bir eğitime başlamaya, bir yurt dışına gitmeye veya uzun yol seyahati yapmaya bir karar da verebilirsiniz. Enerjiyi iyi kullandığınız takdirde çok olumlu, güzel seyahatler, gündelik hayatınızdaki kişilerle uyumlu ilişkiler, aynı zamanda güzel projeler ve anlaşmalar, sağlığınızla ilgili güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ama enerjiyi iyi kullanmazsanız o zaman e, sağlık problemleri, ticari konular, yargıyı ilgilendiren konularda ve seyahatlerle ilgili, eğitimle ilgili alanlarda bazı gerginlikler yaşayabilirsiniz. Bu durum tamamen size kalmış. Enerjiyi nasıl yönettiğinizle bağlantılı. Büyük bir bilgelikle hayatımı yönetiyor. Elime attığım her işte büyük başarılara imza atıyorum tarzında bir olumlama yapabilir. Ya alim ya mukaddim esma terkibini üç yüz otuz dört kere zikredebilirsiniz. Sevgili kova, yükselen kova ve ay burcu kovalar. Evet, geldik son burcumuz olan balık burçlarına. Sevgili balık, yükselen balık ve ay burcu balıklar. Bu dolunayı aşk ilişkileriniz, çocuklarınızla ilgili olan alanlar, gelir gider dengesi, hukuki konular, cerrahi operasyonlar, spor ve sanat konuları, eğlence alanları, yatırımlar alanında yaşayacaksınız. Belki bazılarınız bir arazi alma kararı verebilirsiniz. Bir yatırımınız değerlenebilir, öngörmediğiniz bir gelir gelebilir. Güzel bir aşk ilişkisine, tensel uyumun olduğu bir aşk ilişkisine başlayabilirsiniz. Çocuklarınızla ilgili bazı konularda karar vermek gerekebilir. Bu bir belki bir harcama yapmanız gerekli bir karar da söz konusu olabilir. Enerjiyi kullandığınız zaman aşk da sizden yana, bolluk ve bereket de, para da sizden yana gözüküyor. Ama enerjiyi kullanamazsanız aşk ilişkilerinizde, çocuklarınızla ilgili problemler, gelir gider dengesini ayarlayamadığınızdan kaynaklı geçmişten gelen vergiler ya da borçlar, öngörülmeyen giderler, ani gelişen bir cerrahi operasyon gibi durumlar, hukuki konular gündeminize giriş yapabilir. Bu nedenle enerjiyi çok olumlu alana taşımanızı sizlere öneriyorum. Öngördüğüm, öngörmediğim yerlerden para bana geliyor.
Aşk ve sevgi dolu muhteşem bir yaşam sürüyorum. Yaşamdan zevk alıyorum tarzında bir olumlama yapabilir. Yavasi Celle Celaluhu esmasında yüz otuz yedi kere zikredebilirsiniz. Sevgili balık, yükselen balık ve ay burcu balıklar. Evet, on dört Ocak'taki dolunayın gündemi bu şekildeydi. Bu arada tekrar hatırlatmak istiyorum. yirmi bir Ocak'la yirmi yedi Ocak S arasında bu yedi gün boyunca çok önemli bir gezegen dizilimi var. altı tane planet diziliyor ve muhteşem bir mucize kapısı, bir dua kapısı açılıyor. Büyük bir portal açılıyor. Her zaman yaşanmayacak kadar güzel bir etki altında olacağız. Bu nedenle bu çalışmaya kesinlikle herkesin katılmasını öneriyorum. Geleceğinizi şekillendirecek olan, e, muhteşem bir çalışma olacak. İlgileniyorsanız telefon numarasından bağlantıya geçebilirsiniz. Videolarımdan da memnunsanız lütfen takip edin, paylaşın, yorum yazın. Sevgiyle kalın, görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.